Tamam, sen ilk başla. <clears throat> Dur.
Video başlayacak tane. Video baş.
Başladı. Evet arkadaşlar, bugün yapı kapışması yapacağız.
Evet, yanım ben de varım. İlk ben çekeyim.
Tamam, ilk sen çek. Ne çıktı?
Zengin evi. Sen de çek.
Bana fakir.
Onu doğum günü değil mi?
Bana zengin
Nikahla verecek durumda.
Ama ilk bana çık. Dur bir daha çek.
çekeyim.
Ne çıkacak?
Yoksa niyetinizi anladım.
En baştan yapalım ya. Dur. Ay bir daha çekeceğim ben.
Tamam.
Hadi. Ben çekiyorum. Bana ne çıkarsa kalan da sana çıkıyormuş.
Tanrım.
Fakir evi çıktı bana. Sen de çek. Sana zengin çıkar.
Nasıl sığdı oraya?
Bana da zengin çıktı.
Hı hı, evet. Tamam, ben fakir evi yapacağım. Sen de zengin evi.
Şimdi sen hangi yerde olacaksın?
Ben mavi.
Dur. Bana fakir evi çıktı. Sana zengin evi çıkmıştır.
Hı hı, hadi.
Tamam. Sen
Ben zengin ev mi yapayım?
Sana zengin çıktı galiba. Bana fakir evi çıktı.
Tamam, zengin evi yapacağım. Buraya.
Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyoruz.
Telefonunda kasa uygulaması yok.
Arkadaşlar tabii ki de onu trolleyeceğim. Arkadaşlar trollemeden oyun olmaz ki. Neyse yapayım ben ilk önce yapalım. Sonra bunu trolleyeceğim. Evini aşağıdan <laughs> patlatacağım. <laughs> Çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Sadece videoyu izleyin.
Nasıl yani?
Bu arada
Daha önce QR kodunu siyah bir telefon kullanarak Bu free.
fakirde odun olur mu?
Mesela alabileceğimiz eşyaları alıp hayatta kalmaya geçeceğiz, tamam mı?
Peki şimdi ne olacak?
Ben eşyaları alınca ben eşyalarımı aldım de.
Yapı kapışması. Tamam. Ömer bu arada fakir evde odun kullanabiliyor muyuz?
Ama en siyah odunu kullanabiliyoruz. Sadece siyah.
Tamam.
Pis odun.
Hayır, gerek yok.
Şerefsiz. Arkadaşlar <clears throat> en siyah odunu aldım.
Nasıl? Kim Milyon Bilim ki telefonu var. Yeni hackledik ama kasa uygulaması onda değildi.
Şu
Uygulamanın bulunduğu telefon o çantada.
evimiz fakir olacak ama bir yandan da güzel olacak ve bir yandan da trollenecek.
Üzerinde çalışıyoruz. Abi, gerçekten zamanımız yok.
<laughs> Neyse, hemen vakit kaybetmeden baş yapıyoruz.
Bu uzun sürmeyecek.
Bir sandık yap ve oraya fakir eşyalarını koy. Ben de bir sandık yapacağım.
Leo, Kongo, size biraz...
Kendime oraya zengin eşyaları koyacağım. Sonra hayatta kalmaya geçip başlayacağız ev yapmaya.
Tamam.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi. Ne yapacaktık? Dur hani ben şu an evi yapıyorum.
Im Jang-do seni kullan.
Fakir ev eşyaları falan gerekli olan her şey bir sandık koy ve ona koy eşyalarımı, ben de zengin şey yapıp eşyalarımı oraya koyacağım.
Video. O zaman o videoyu Kim Yong-kil'in telefonuna göndermiş olur, değil mi? Onun için mi? Evet. Sözleşmeyi imzalamadan önce ondan görüntüleri silmesini iste.
Sonra hayatta kalma yapıp başlayacağız.
O zaman Kim Yong-kil'in telefonu çıkarmaktan başka çaresi kalmaz.
Yapı yapmayayım mı?
Evet, öyle.
Ya gönderme.
Ben şu an yapıyorum.
Ya mesaj almadığını söyle.
Olsun, bir şey olmaz ya.
İyi, tamam ya.
Öyle yapmayalım.
O zaman sen de Im Chang-do ile sohbet geçmişini göstermesini iste.
Bu arada arkadaşlar öyle yapınca işimiz daha da zorlaştığı için öyle yapmayalım dedim.
Ona Im Jang-do'nun evini uzaktan göndereceğini söyle. Gerçekten. Kim Yong-kil gibi suçlular kimseye güvenmez.
Arkadaşlar bu arada şimdi sesimi kapattım.
Im Chang-do'nun işi düzgün bitirip bitirmediğini kontrol etmek için iş bittikten sonra video göndermesini emredin.
Arkadaşlar şimdi Ömer abi birazdan trolleyeceğim. <laughs> Neyse ilk önce yapımızı yapalım. Ben yapı yapmaya odaklanacağım. <laughs> Merhabalar.
Bunu yapamam.
Ne bakıyorsun ya? Bakma.
Güven bana. Hayır, mesele o değil.
Şimdi arkadaşlar şuradan.
Kim Yong-kil'e karşı koyacak gücüm yok.
Arkadaşlar şimdi şuradan bir şeyler yapacağım. Şuradan.
Korkuyorum.
Melisa gelme! Git.
Arkadaşlar.
Sadece ona bakmak bile canımı titretiyor.
Ya yapmıyorum, bakmıyorum bir şey. Arkadaşlar şuna birazdan evin çatısını yaptıktan sonra da abimi trolleyeceğim. <laughs>
Ben bunu yapabileceğine inanıyorum.
Güzel bir trolle hak etti de. Ne yapıyor bu?
Tehlike sezdiğim anda o kapıyı içeri ve iş kontrolden çıkarsa
Hey! Siktir git. Git!
Ben yokum.
ailemizin tüm kaynaklarını seni korumak için kullanacağım.
Aa!
<laughs>
Tamam. Sabah yapayım.
Bu yüzden lütfen cesaretini topla.
Ben yaptım bir. Şimdi arkadaşlar bu benim... Hey! Ne yaptın?
Biz de destek olacağız.
Arkadaşlar bu benim trolleyeceğimi anladım ya.
Bunu yapabilirsin.
Bu niye böyle yapıyor? Burada yapı kapışması çok iyi olacak. Yorumlara yazın bu arada. Nasıl olsun? Güzel bir yapı kapışması olsun isterdim.
Bizi burada epey beklettin dostum.
Ve öyle oluyor. Bunu trollemek istiyorum.
Neredeydin ha?
Neden?
Avukatlarla biraz çıkabilir.
Çünkü neden olmasın? O beni trollemesin ama o çok isterdim onu.
Hakim Rozan'la
Ben onu 7/24 trollerken trollemeyi bilmiyordum. Neyse evim güzel oluyor aslında ya. Fakir ama büyük oluyor.
Tutuklanmak mı istiyorsun?
Allah.
Melisa bakma.
Ya senin yaptığını biliyorum Haydut Bey'in.
Ben bir şey yapmadım ya.
Bu cesaret.
Ben evimi yapıyorum.
Ha, aynen. Git.
İlk görüntüleri sil.
Tamam.
Tamamdır. Şimdi gitti çocuk.
Sonra sözleşmeyi
Ya benim evimi az kalsın yakıyordu.
Evini
Ya.
Şerefsiz.
sözleşmeyi imzaladıktan sonra hemen evde sileceğim, söz veriyorum.
Evet arkadaşlar.
Şimşek falan.
Şimdi arkadaşlar abimin yerini TNT ile patlatacağım. <laughs> Düzenek kurdum. Şimdi o düzeneki yapayım. Aslında tamam arkadaşlar, ya da şimşek yapacağım. Arkadaşlar çünkü kıyamam. O benim bir tane gizli gizli bakıyorum. Ona arkadaşlar beni görmüyor. Çok saf. <laughs> Arkadaşlar bu beni göremiyor ama ben bunu
Hayır. Bunu kendim silmek istiyorum.
TNT'ni patlatacağım.
Sana güvenmiyorum.
Piştirelim bakalım.
Ya reddedersen? O zaman sözleşmeyi imzalamam. Kafayı mı yedin sen?
Fü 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 fü.
Hayır.
<coughs>
Kılıma bile zarar verirsen bana
Merhaba, havalar nasıl? Güzel mi?
yalnız hareket edin.
Çok güzel.
Bu meseleyi tek başıma
Hiçbir şey patlamadı değil mi? Bir şey olmadı sana.
Yok, ne olacak?
Teyzem vergi dairesine
Allah Allah. Allah Allah. Tamam, bir şey yok acaba. Tamam.
verir, tamam mı? Ne dersin? 10 milyarlarca
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi benim kardeşimin hiç haberi yok.
Bahar kadın
Şu an onu trolleyeceğim.
tehdit etmeyi beklemiyorum.
Hemen
Senden öğrendim.
şimşeklerimizi falan çarptıracağım. Hatta TNT falan atacağım. Evet arkadaşlar. Onu trolleyeceğim. Şu an siz onun ekranından görüyorsunuz. Çünkü kendi ekranımı açmadım. Çok profesyonel bir şeyler yaptığım için. Siz karışık olduğu için anlamazsınız diye. Şimdi kardeşim mikrofon kardeşime geçiyor. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Ne yapıyor bilmiyorum ama en azından onu güzel bir şekilde trolledim. Bir daha yine ben TNT ile patlatalım ya. Çok eğlenceli olur.
Uygulamaya
Neden TNT ile patlatmadım? Kıyamam. Yani.
kasayı kıracağım.
Kıyamam. Çok değişik yani. Neyse, evimde çok güzel oluyor zaten. Herkes kıskanır.
Hepsi bu kadar mı büyük?
Arkadaşlar zengin yapı gibi oldu ama ya. 1500 katlı mı bu ya? Ben onu trollemekten ne yaptığımı şaşırdım arkadaşlar.
Evim çok güzel oluyor lan. Üf üf üf. Lan. Ya ne oluyor? Yapım patladı.
Ne oldu?
Yapım patladı.
Nasıl ya?
Senin yaptığını biliyorum.
Ben ne alaka, yalan söyleme, ben bir şey yapmadım.
Allah Allah. Kim yaptı o zaman?
Kim yaptı söyleyeyim mi Melisa?
Söyle.
Gel şuraya. Dur, kim yaptı?
Evet arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim ama
Burada şerefsiz abim benim şeylerimi yaptı.
evet.
Haber verdim ama yapacak bir şey yoktu artık.
Bu yarı sayesinde birçok harika insanla tanışabildim.
Şimdi arkadaşlar
Ve bu bana pes etmek yerine devam etme gücü verdi.
şerefsiz Ömer abimi onun yaptığını zaten biliyorum. Çünkü başka kim yapacak?
Bu yarı
Arkadaşlar onun yüzünden çok zaman kaybediyorum şu anda ya.
Tamam. Tamam.
Neyse.
Lütfen Ömer'le iyi ilgilen. Ben cevap ver. Tamam teşekkür ederiz.
Şöyle.
İyi günler.
Arkadaşlar şimdi
Neyse ki sorun çıkmadı. Neyse.
onun yüzünden çok fazla bir vakit kaybediyorum.
Yolunda gideceğini biliyordum.
Ama o görür ya. Ben de onu trollemez miyim?
Bay Choi'un ilk cam altın klişelerini sorduğu zamanı hatırlıyor musun?
Trollerim. Neden? Neden? Çünkü neden olmasın? O beni trolledi. Şimdi onun yapısını mahvedeceğim.
Nerede olduklarını sadece o olmayan
Arkadaşlar görünmez olup onun TNT'li patlatacağım evinin üstüne.
Bence
Çok güzel olacak.
bana kalırsa
Şimdi sesi açıyorum. Tamam. Açtım. Ömer abi keyifler nasıl? Patlat.
Bay Choi'dan çaldığı para da
Benim evimi patlattıktan sonra
Kim Yong-gil bu durumda polislerden kurtulmayı başarırsa bütün parayı ve altınları alıp
şerefsiz bir de iyi. Neyse. Ha, bu neydi ya? Neyse.
buna izin vermeyiz. O para Bay Choi'ya.
Arkadaşlar.
Hazırlanın. Onu sonuna kadar kovalayıp öldürücü darbeyi vurun.
Çiçek neredeydi ya? Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Şimdi arkadaşlar yine sesimi kapattım. Bu sefer ben içecek arıyorum ve bulamıyorum. Ömer hayatta kalma mı yaptın?
Evet.
Yapma.
O şekilde troll.
Şimdi arkadaşlar göre şeyler yaptım. Arkadaşlar şimdi ben bunu trolleyeceğim. Bu tabi trolleyeceğim anladı galiba, bilmiyorum ama sesimi kapattım, duyamıyor. Şimdi
Ama evimin mutlu olması çok komik.
arkadaşlar şimdi sesim kapalı, o bir şey duyamıyor ama aha bakayım hangisi şeydi? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Sen mi yaptın yaratıcı?
Evet.
Niye?
Yaparım. Evet arkadaşlar.
Mesela evimin üstü çok uğraştı.
Arkadaşlar. Şimdi bekliyorum. Görünmez iksiri nerede? Arkadaşlar şimdi görünmez oluyorum ya. Görünmez iksiri yine bulamıyorum ama. Arkadaşlar. Bu ne? Noktada nefes alma iksiri. Ömer abi. Ömer abi.
Tamam yapma Elisa.
Arkadaşlar bu beni çıldırtıyor gerçekten. Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
Sen yapmadın mı arkadaşlar? Kim yaptı?
Bobby 1545'i yaptı, ben gördüm.
Ben de yedim.
Ya niye beni inanmıyorsun?
Yani bu 15-45 yap. Peki. Çünkü o benim kanka.
Tanımazsın, o benim en yakın arkadaşım.
Hayır, o benim en yakın arkadaşım. Ben ama sana bir kesin şimşek çarptırdı, o videoyu bilmiyorsun ama.
Yürü git. Bana öğretti şimşek çarptırmayı.
Ya bana da öğretti, ne yapabilirim?
Hadi lan oradan, ben sana öğrettim.
Hayır, Baba 15-45 ilk önce öğrettiğinde bir şey anlamadım ama sen öğrettiğinde biraz daha anladım ve şey yapmaz olaydın.
Hadi yürü git.
<laughs>
Ya babaya?
Arkadaşlar şimdi görmeklik iksiri aldım.
Neyse bu arada o iksiri sen mi?
Şöyle içeyim.
Adı.
Çok tatlıydı gerçekten. Arkadaşlar. Ömer abi ne yapıyorsun? Ya Ömer abi.
Neyse sen beni trollüyor musun? Sen yok.
Arkadaşlar şimdi buraya TNT ile patlatacağım. Görsün o gününü. Benim evimi TNT ile patlattı altını. Bir de ben de onu patlatacağım. Arkadaşlar.
Gördüm seni. Oradasın.
Hayır göremiyormuşum çekeceğim. Neyse. Arkadaşlar.
Videoyu durdur.
Evet arkadaşlar oyun başladı. Arkadaşlar bir videodan sonuna gelelim. Şu şerefsiz abimin yüzünden.
Gel kardeşim yanıma geç. Yanıma geç. Tam video biterken de patlayalım. Neyse.
Arkadaşlar şimdi videoyu bitiriyorum.
Ne yiyeceğiz ya?
Yok.
Oyun
Şimdilik sabırla
sizlere herkesten görüşmek üzere diyeceğim de. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim.
Devamı için 2 like bekliyoruz. 2 like.
10 like bekliyoruz arkadaşlar.
Tamam. 5 olsun bence, 5.
Bunu arkadaşlar 5 like eğer
5 like gelirse bu yapı yarışmalarının devamı gelecek.
evet ama bu sefer Ömer abi çok feci bir şekilde trolleyeceğim. Arkadaşlar herkese sağlıkça kalın. Görüşmek üzere.